Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, isim cümlesinden fiil cümlesine dönüştürmenin son dersini işliyoruz. Bu dersimiz de çok önemlidir. Özellikle talebelerin sıkça hata ettikleri yerlerden bir tanesi burası. Bu sebeple pür dikkat dersi dinlemenizi tavsiye ederim. Burada gördüğünüz gibi insan harici varlıklar, şimdiye kadar çözdüğümüz, çözmüş olduğumuz örneklerde hep insan, insan harici değil de düşüne, düşünme yeteneğine sahip olan akıllı varlıkları müpteda ve haberde örnek vererek çözdük. İşte Ayşe'dir, Fatma'dır, Hatice'dir, Erracüldür. Bu tür şekilde örnekler verdik. Burada ise farklı bir durum söz konusu. İnsan harici varlıklar, yani akledemeyen gayri akıllarda müpteda ve haber nasıl olur? Müfret durumunda sayı bakımından, cinsiyet bakımından, merfuluk açısından tam bir uyum söz konusu. Diyorum ki el himaru zehebe ya da yezhebu. Bakınız, sayı açısından, cinsiyet açısından ve merfuluk açısından tamamen bir uyum söz konusu. Merfu. Bu da mahallen merfudur diyoruz zaten. Müpteda, ötre. El bakaratu. Aynen o da o şekilde. Evet. Burada el himaru müzekker sayı bakımından, cinsiyet bakımından, merfuluk açısından müfretlerde tam bir uyum söz konusu. Himar gayri akıldır. El bakaratu da gayri akıldır. İnsan harici varlıklardan düşünemeyen. El bakaratu müennestir. Gördüğünüz gibi bu da müennes oldu. Cinsiyet açısından, sayı bakımından, merfuluk açısından müfretlerde tam bir uyum söz konusu. Peki tesniyelerde nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Tesniye, burada özellikle bir not yazmışız. Müptedada ihtilat olması istisnai bir durumdur. Yani müptedada ihtilat, ihtilat yani müzekker ile müennesten oluşan bir durum söz konusu olduğunda burada gördüğünüz bu uyum Uyum orada aranmıyor. Bu notu e, bu notu onun için yazdık. Şimdi el himarani zehebe. Gördüğünüz gibi iki tane eşek gitti diyoruz. Zeheba ya da yezhebani. El himarani ikisi de müzekker. Gördüğünüz gibi iki tane er ihtilat yok burada mesela. İki, er, iki e, erkek eşek. El bekaratani burada ise iki müennestir. Yine zehebeta. Yani burada uyum tamamdır. Sayı bakımından, merfuluk, cinsiyet bakımından sıkıntı yok, yok burada. Peki ya burada ihtilat varsa, müptedada ihtilat olması bu, bu kural burada uygulanmıyor. Kastetmek istediğim budur. El bakaratu vel himaru zeheba. El bakaratu vel himaru müennes ve müzekker tesniyede söz konusu olduğunda müpteda, müptedada tesniye yani müennes ve müzekkerlik, yani bu tesniyede tesniyede müenneslik ve müzekkerlik beraber geldiğinde zeheba mı diyeceğim, zehebeta mı diyeceğim? Burada da zeheba diyoruz. Zeheba yani racih olan görüş budur. Zeheba şeklinde tercih edilen görüş budur. En çok kabul edilen görüş budur. Müzekker yapacağız. Sanki bu da müzekkermiş gibi yapacağız. Tıpkı akıllı akıllarda yaptığımız gibi. Hani diyorduk ya er-raculu vel mer'etu zeheba. Yani burada taglip kullanıyorduk. Burada da aynı şekilde tesniyede bunu yapabiliriz. Tesniyede müzekker varsa bir tane müzekkere göre onu yapıyoruz. Halbuki burada müzekker olduğu için ikisi müzekker. Burada iki tane müennes olduğu için burada da ikisi müennes. Şey müennes olduğu için müennes. Burada ise bir tane müennes, bir tane müzekker. O zaman müzekkere göre tesniye yapıyoruz. Zeheb, zeheba diyoruz. Zehebeta demiyoruz. Burayı bak burada istisnai bir durum var. İhtilat olduğu için buradaki artık gördüğünüz cinsiyet bakımından durum değişti diyoruz. Ama yine sayı bakımından ve merfulu bakımından değişen herhangi bir şey yok. El-Bakaratu vel himar. Şimdi gelelim. Peki ya çoğul olursa? Çoğul olursa nasıl oluyor? Merfuluk bakımından uyum var. Ama cinsiyet ve sayı bakımından durum değişiyor. Mesela burada gördüğünüz gibi et-tuyuru et-tuyuru seketet diyoruz. Tuyuru seketet. Kuşlar sustu. Bakınız tayrun tuyurun. Çoğulu tayrun çoğulu tuyurdur. Bakınız çoğul gelmiş ama seketet tekildir. Bakınız cins sayı bakımından gördüğünüz gibi uyum söz konusu değil.
Bakıyoruz bu müzekkerdir. Tayrun, tuyurun müzekkerdir. Ona rağmen nasıl gelmiş? Seketet müennes gelmiş. O zaman şöyle diyeceğiz. İnsan harici varlıklar akıllı gayri akıllarda çoğul olması durumunda, yani çoğul gelirse müptedamız, bakınız tems- tesniyeyi demiyorum, müfredi demiyorum. Müfred zaten müzekkerse müzekker, müennesse müennes. Tesniyede de aynı şekilde müzekkerlerde müzekker, müenneslerde müen, müennes. İki tane karşı gelirse müptedada daima müzekker yazıyoruz. Fakat iş çoğula gelince çoğul olmasına rağmen bunu nasıl yapıyoruz? Müfret ve müennes kabul ediyoruz. İster burası çoğul yani müennes olsun, ister çoğul müzekker olsun, daima daima müfret ve müennes olarak kabul ediliyor. Müfret ve müennes. At-tuyuru. Bu müzekker çoğul olsun burada gördüğünüz gibi ya da müennes çoğul olsun, daima müfret ve müennes kabul edilir. Fakat bazen seketet yerine seketne de gelebilir. Bunu Kur'an'da pek çok yerde örnek olarak görebiliriz. Ama genel itibariyle müfret ve müennes olarak geldiğine biz şahit oluyoruz. Buradaki örneklere bakacak olursak, burada gördüğünüz gibi isim cümlesinden El-esedu ze'era. El-esedu ze'era. Bunu çevirdiğimiz zaman ze'era el-esedu. Mübteda, haber, müzekkerdir. Bu da müzekker. Sayı bakımından, cinsiyet bakımından uyum sağlamış. Bunu fiil cümlesine çevirdiğimiz zaman zaten ze'era ki müfret zaten faili açıktan isim olarak geldiği için ister müfret olsun ister müennes olsun fark etmez. Onun müfret olarak başı getiriyorduk zaten. Ze'era müfret olarak başı getirildi. El esedu da müzekker olduğu için, müfret müzekker olduğu için bu da müzekkerdir. Şimdi buna tesniye gelelim. El esedani ze'era. Az önceki verdiğimiz örnekte el himarani zeheba gibi müzekkerdir. Sayı bakımından, cinsiyet bakımından, merfuluk bakımından bunun ref alameti elif ve nundur. Tamamen uyum sağlamış. Bunu fiil cümlesine çevirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi ze'era başa getirildi. Niye? Çünkü faili açıktan isim olarak zikredilmiş. El esedani.
El esedani müzekkerdir. İki, ikilidir, müzekkerdir. Bizim müennes diye söylediğimiz şey çoğul olması durumudur. Tesniye, tesniye çoğul değil, ikilidir. O yüzden müzekker olduğu için ze'eradir. Fakat el-bakaratani olsaydı, az önceki vermiş olduğumuz örnekte, mesela şöyle olsaydı, el-bakaratani ze'erata olurdu. Bunu çevirdiğimiz zaman ze'erat el-bakaratani. Niye el-bakara, niye zeraat oldu? Çünkü müennestir. Müennes olduğu için bakara, e, ze'era, e, müennes olduğu için ze'erata olurdu. Ama buradaki vermiş olduğumuz örnek sadece manaya değil de oradaki kuralın daha iyi anlaşılması için. Yoksa burada inek kükremek gibi bir durum söz konusu değildir. Ya da o örnek üzerinden yapacak olursak el-bakaratani zehebeta zehebet el-bakaratani olurdu. Gelelim buraya çoğula. El-usudu ze'erat. Müpteda haber. Fark ettiyseniz burada, yani burada tamamen uyum vardı. Sayı açısından, merfuluk açısından, cinsiyet açısından isim cümlesinde uyum vardı. Fiil cümlesine çevirdiğimiz zaman müfredimiz, fiilimiz daima diğer akıllı, akıl yani akıllı varlıklarda vermiş olduğumuz örneklerde olduğu gibi fiil cümlesinde bir değişiklik söz konusu değil. Buraya kadar. Niye? Çünkü müzekker olduğu için bu da müzekker oldu. Ama el-bakaratani zehebeta örneğinde, el-bakaratani zehebeta örneğinde az önce göstermiştik onu. Çevirdiğimiz zaman nasıl oldu? Zehebet el-bakaratani oldu. Değişen bir şey yok. Akıllı varlıklarda verdiğimiz örneklerle aynı. Fiil cümlesinde bir değişiklik yok. Burada da aynı şekilde bir değişiklik yok. Ama iş çoğul meseleye gelince, çoğula gelince burada el usudu ze'arat. Bakınız o şemada göstermiştik. Sadece merfuluk açısından uyum söz konusu. Cinsiyet açısından bakıyoruz el esed. Zaten el esed müzekkerdi. Ama çoğulu, burası çoğul, burası tekil. Burası müzekker, burası müennes. Çoğul, tekil, müzekker, bu ise müennestir. Demek neymiş? Çoğullar, çoğul olan daima tekil ve müennes olarak haberi öyle geliyor. Aynı şekilde fail oldukları zaman da öyledir. Ama biz fail olması daha önce de ifade ettiğimiz gibi fail, buradaki fail Hani açıktan isim olarak geldiği için bu fiil kısmı açıktan isim olarak geldiğinden dolayı müfrettir. Yani akılsız çoğul olup da işte ondan dolayıdır müfret olması demeyeceğiz. Faili açıktan isim olarak geldiği için fiilimiz müfrettir. Peki tesniyelik açısından neye göredir? Diyoruz ki el usudu olarak gelen bu fail akılsız çoğul olduğu için fiilimiz müennes gelmiş. El usudu akılsız çoğul olduğu için müennes gelmiş. Halbuki el usudu normal akleden bir varlık olmuş olsaydı tıpkı er rical gibi ne diyecektik ona? Er rical gibi bunun bu durumda müzekker kullanacaktık. Ama akılsız olduğu için müennes olarak kullanıyoruz. Bakıyoruz bu örneklere, biraz daha pekiştirelim. Silahlar sustu diyoruz. Müpteda haber. Silahun, silahunun çoğulu eslihatun. El eslihatu. Akılsız çoğul olduğu için ne diyoruz? Seketet diyoruz. Peki bunu çevirelim. Ne demiştik? Kuralımız akılsız çoğullar müfret haber kısmı. Biz şu an müpteda haber meselesini konuşuyoruz. Ya da fiil, fail meselesini konuşuyoruz. İster isim cümlesi olsun, ister fiil cümlesi olsun. Yani müpteda ile haber arasındaki uyum söz konusu olsun. Ya da fiille failiyet arasındaki durum söz konusu olsun. Ya da sıfat mevsuf meselesi söz konusu olsun. Daima biz akılsız çoğulları hangi nazarla bakacağız? Müfret ve müennes nazarıyla bakacağız onlara. Şimdi el-eslihatu akılsız çoğuldur ve fiili haber kısmı müfret ve müennes gelmiş. Bunu fiil cümlesine çeviriyoruz. Fiil cümlesine fiilimiz başa getiriliyor. Faili açıktan zikredildiği için seketet diyoruz. Sekete fiili müfret getirdik. Peki niçin müennes getiriyoruz? El eslihatu gayri akıl olduğu için müfret ve müennes getirildi. Niçin müfret getirildiğinin cevabı failimiz açıktan isim olarak geldiği için diyoruz. Peki niçin müennestir diyoruz? Çünkü failimiz gayri akıldır diyoruz. Çoğul gayri akıl. Gelelim bu örneğe.
Kitaplar eskidi. El kutubu atukat. Akılsız çoğul. El kut kitabının çoğulu. Atukat geldi. Niye? Çünkü çoğullarda nasıldı? Sadece merfuluk açısından uyum söz konusu. Gördüğünüz gibi. Bakınız burada silahun el eslihatu, el kutubu aynı şekilde müzekkerdir. El kutubu fakat akılsız çoğul olduğu için diyoruz ki haber kısmı da aynen ona göre nasıl gelmesi lazım? Müfred ve müennes. Getiriyoruz başa fiilimizi fiil cümlesi olarak çeviriyoruz ya. Atukat el kutub. Niçin atukat, niçin müfred getirildi? Daha önce hep ifade ettiğimiz gibi faili açıktan isim olarak zikredildiği için bu müfred getirildi. Peki niçin müennes olarak getirildi? Çünkü el kutubu gayri akıl. Çoğul gayri akıldır. Gelelim şu örneğe. Sesler yükseliyor. El asvatu savtunun çoğulu. İrtefaat. Sesler yükseliyor. Ya da yükseldi burada. Yartefi, yartefi, tertefi'u dememiz gerekirdi. Yükseliyor. Çünkü muzaridir. El asvatu yertefi'u. Onu düzeltmiş olalım. El esvatu tertefi'u. Yükseliyor. Sesler yükseliyor. Mübtedamız gayri akıl olduğu için çoğul gayri akıl, haberimiz haliyle müfret ve müennes olarak getiriliyor tertefi'u diye. Burada aynı şekilde değiştirmemiz gerekiyordu. Buna irtefa'at değil de tertefi'u diye değiştirin. Tertefi'u el asvatu. Onu da değiştirdik tertefi'u diye. Tertefi'u el asvatu. Niçin müfrettir? Failimiz ak, failimiz açıktan zikredildiği için tertefi'udur. Peki niçin müennestir? Niçin tertefi'u, yartefi'u değil de tertefi'udur? Çünkü el asvatu gayri akıl olduğu için. Gelelim bu örneğe. El eşcaru tahdarru. Tahdarru ağaçlar yeşeriyor. Müpteda haber. Bakınız müptedamız merfudur. Bu da mahallen merfudur haberimiz. Ama cinsiyet açısından bakıyoruz. Müzekker olarak gözüküyor. Bu müennestir. Çoğuldur, bu müfrettir. Niye? Çünkü gayri akıl çoğullar müfred ve müennes olarak haberleri geliyor. Sıfatsa, mevsufsa sıfatı bu şekilde geliyor. Failse ve failse fiili de ona göre şekilleniyor diyoruz.
Sorunlar çözülüyor. El meşakilu tenhallu. El meşakilu tenhallu mübteda haber gayri akıldır. El meşakilu o yüzden müfret müennes geldi haberi. Tenhallu müfret geldi. Niçin müfret geldi? Çünkü faili açıktan zikredilmiş. Niçin müennes gelmiş diyoruz? Çünkü faili gayrı akıl çoğul olduğu için müfret müennes gelmiş, e, müennes gelmiş diyoruz. Müfret oluşu fiil cümlesinde farklıdır. Müf-, fiilin müfret olmasının sebebi bunun gayri akıl olmasıyla alakalı değil. Bunun failinin açıktan isim olarak gelmesidir. Devam edelim. Kuşlar ötüyor. Et-tuyuru tetegarradu. Kuşlar ötüyor. Mübteda haber. Gördüğünüz gibi gayri akıl olduğu için bu da müfret müennes geldi. Çeviriyoruz. Tetegarradu et-tuyuru. Niçin müfrettir fiilimiz? Diyoruz ki fail açıktan isim olarak zikredilmiş. Peki niçin müennestir? Diyoruz ki gayri ak fail, gayrı akıl çoğul olduğu için. El vucuhu tadhaku. Yüzler dahiket diye onu da düzeltelim. Düzelttik onu. El vucuhu dahiket. Müennes olduğu için müennes getirdik. Gülüyor olsaydı tadhaku olurdu. El vucuhu yüzler güldü. Müfret müennes geldi. El vechunun çoğulu vechun. Vechunun çoğulu. Ne diyoruz? Haber kısmı müfret ve müennes. Fiile çeviriyoruz. Fiil cümlesine. Dahiket. Niçin müfret geldi? Faili açıktan isim olarak zikredildiği için. Niçin müennes geldi? El vucuhu gayri akıl çoğul olduğu için diyoruz. Yemekler dağıtıldı. El at'imetu ta'amunun çoğulu. Tezevvaat. Gördüğünüz gibi müen, çoğul, gayri akıl çoğul, müpteda gelmiş. O yüzden haber kısmı nasıl gelmiş? Müfret müennes. Gördüğünüz gibi buradaki bütün örneklerde çoğul olan müptedamız cinsiyet açısından, sayı açısından uyum söz konusu değil. Sadece merfuluk açısından diyoruz ki bu bak burada merfu ötreyle merfu olmuş. Tezevvuatte mahallen merfudur diyoruz. Geliyoruz fiil cümlesine çeviriyoruz. Tezevvuat gelmiş. Niçin tezevvuat? Niçin müfret gelmiş? Failimiz açıktan isim olarak zikredildiği için. Peki niçin müennes gelmiş? El at'imetu gayri akıl çoğul olduğu için diyoruz. Gel, gelelim en son örneğe.
Rızıklar paylaştırıldı. El erzâku tezevvaat. Müptedamız gayri akıl çoğul. Tezevvaat fiilde gayri akıl çoğula göre fiilimiz, haberimiz afven nasıl gelmiş? Müfret müennes. Çeviriyoruz fiil cümlesine. Tezevvaat. Niçin müfret gelmiş? Fiil cümlemiz, fiilimiz niçin müfret gelmiş? Faili açıktan isim olarak zikredildiği için. El erzaku açıktan isim olarak zikredilmiş. O yüzden müfret gelmiş. Niçin müennes gelmiş? El erzaku gayri akıl çoğul olduğu için. Kardeşlerim, buradaki hususu hususun daha iyi anlaşılması için birkaç örnekle bu konumuzu özetleyelim. Zaten müfret haliyle geldiğinde el-bakaratu caet gayri akıldır. Müennesse müennes, müfretlerde müennes müennes. Müzekkerse müzekker müzekker. Bunda sıkıntı yok. Bunu çevirdiğimiz zaman da aynı şekilde fiil cümlesine caet el-bakaratu cae el-esedu. Bunda hemfikiriz. Sıkıntı yok burada. Şimdi tesniye gelelim. Tesniyede el-bakaratu el-bakaratu ve el-esedu. Gördüğünüz gibi birisi müennes, birisi müzekker. Onun haberi nasıl gelecek? Daha önce dersimizin başında onu dile getirdik. Zeheba mazisi bu. Zeheba muzarisi yezhebani. Yani bakınız birisi müzek, müennes, birisi müzekker. Buna rağmen müzekkermiş gibi muamele yapılır. Yani bir nevi bir taglip sanatı burada kullanılır. Tesniyelerde, bakınız özellikle tesniyelerde. Fakat akıllı, akıllı olan tesniye, akıllı varlıklarda hem tesniyede hem çoğulda yaparken burada özellikle tesniye diyorum. El-bakaratu vel esedu. Müzekkermiş gibi el-bakaratu vel esedu zeheba yezhebani diyoruz. Bunu aynı şekilde fiil cümlesine çevirdiğimiz zaman el-bakaratu vel esedu zeheba, bunu fiil cümlesi çevirdiğimiz zaman nasıl yapacağız? Zehebe. Niçin zehebe diyoruz? Örneğini size yazayım.
Fiil cümlesine çevirdiğimiz zaman zehebet el bakaratu vel esedu. El bakaratu önce el bakarayı getirdiğimiz zaman zehebet deriz. Daha önce yine de ifade ettik. Fail, ilk gelen failimiz el bakaratu olduğu için ki zaten ilk gelen fail oluyor. Faile göre bu şekilleniyor. El bakaratu zehebet. Fakat el esed gelse önce nasıl olur? Zehebe el esedu vel bakaratu. Burada ise zehebet el bakaratu vel esedu. Yani ilk kelimeyi hangisini getirirsen ona göre fiil cümlesi ona göre şekillendireceğiz. Burası bu şekilde. Peki çoğul olduğu zaman, çoğul olduğunda el esedu vel bakaratu vel nemletu böyle sayalım sayabildiğimiz şekilde. Bu çoğul meselesi olduğunda yukarıdaki çözmüş olduğumuz örneklerde olduğu gibi biz burada taglip sanatını kullanmıyoruz çoğullarda. Kuralımız neydi? Müfret müennes tesniye haricinde akılsız çoğullar geldiklerinde bakınız müfret ve tesniye tesniyeler dışında bizim müptedamız tesniye ve müfret haricinde çoğul olarak geldikleri zaman el-es mesela burada çoğul gelmiş. El-esedu vel bakaratu vel nemletu. Biz burada taglip yapacak mıyız? Burada bir tane müzekker var diye hepsini ona göre mi yapacağız? Hayır diyoruz. Tamamına bakarak diyoruz ki seketet, seketet yani el-esedu vel bakaratu vel nemletu seketet, sustu. Deniliyor ki genel itibariyle müfret ve müennes kullanılır. Fakat bazen çoğul müennes getirilir. Fakat asla el-esedu vel bakaratu vel nemletu içinde bir tane müzekker var diye akıllı çoğullarda olduğu gibi ne yapmıyoruz? Seket, sekete, sekete müzekker ya da seketu şeklinde getirmiyoruz. Yani akılsız çoğullarda ya müennes müfret müennes getiriyoruz ya da müfret çoğul getir, pardon mü, müennes çoğul getiriyoruz. Peki bunu fiil cümlesine çevirelim. Seketeyi başa getirdik. Yani fiilimizi başa getirdik. Müfret getirildi. Niye? Çünkü failimiz açıktan isim olarak zikredilmiş. Peki niçin müennes değil de müzekker ya da müzekker müennes mi olduğunu neye göre yapacağız? Bizim failimiz el-esed'tir. İlk kelime olarak geldiği için ilk üyeye bakılır. Yani ilki olan fail olduğu için gerisi zaten faile atfedilmiş. Bizim için önemli olan burasıdır. Bu müzekkerse bu da müzekker olur.
El bakaratu ile el esed yer değiştirmiş olsaydı o zaman ne olurdu? Seketet el bakaratu vel esedu vel nemletu. Umarım dersimiz anlaşılmıştır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.